I just wanna say it's nice to be here and I like here. Uh, we are in top of the um, Empire State.
Well, welcome to New York, to the Bronx Zoo, to the Bronx. You folks all speak English, do you? Yeah. Okay, great. 'Cause I This is the skull of a baboon, sometimes called a dog-faced monkey. And if you look at it sideways, you can see why you might confuse the skull with that of a dog. Incidentally, all these fellows are, with the exception of this, are vegetarians primarily. So they have these great big teeth on the side for only one reason, to either threaten or for fighting.
Now we are in front of the New York Public Library, and uh, uh, this public library is the one of the largest uh, library in the world. And
Benim adım Gökhan Topalhan. bin dokuz yüz doksan beş yılında Bilkent Bilgisayar Mühendisliğinden mezun oldum. Son zamanlarda Bilkent Üniversitesi'nin de yardımıyla burada atanan mezun officer arkadaşımız Kara sayesinde Bilkent'in Erzurum'da bir lise açtığından haberdar olduk ve Erzurum'da okuyan öğrencileri misafir etmeye karar verdik. Onların da yardımlarıyla, istekleriyle.
Other jawed vertebrates are members of the group of animals circled in blue. All.
Ee, Bilkent Üniversitesi Master yaptım ben tarih bölümünde. Do- bin dokuz yüz doksan yedi senesinde mezun oldum. Doktorayı da iki bin iki senesinde bitirdim.
Peki bize öğretim üyesi gözüyle Amerika'daki ve Türkiye'deki akademik ortamlar hakkında konuşabilir misiniz? Bir karşılaştırma yapabilir misiniz?
Hı hı. Ha, Türkiye'de çok farklı tipte akademik ortamlar var. Mesela Bilkent bunların en iyilerinin başında geliyor bana kalırsa. Özellikle benim alanım için öyle.
Ee, Sayın Özer Özer, öncelikle bize hangi üniversitenin hangi bölümünden ve kaç yılında mezun olduğunuzu söyleyebilir misiniz?
Tabii ki. İlk e, bin dokuz yüz doksan altı Bilkent Endüstri Mühendisliği bölümünden mezun oldum.
Bilkent mezunu olmanın e, birkaç tane avantajı var. Birincisi, Bilkent'te çok iyi bir dil eğitiminden geçiyoruz. O yüzden buraya geldiğimiz zaman İngilizce konusunda hiçbir sıkıntı yaşadığımızı zannetmiyorum. E, diğer bir avantajımız ise akademik olarak Bilkent'in eğitiminin kalitesini buraya geldiğimiz zaman daha iyi anlıyoruz.
Hi.
Hello, welcome. Welcome to Columbia University and the music department.
Hi. I am astronaut Chicken.
Hello, nice to meet you. I'm Walter Frisch.
Nice to meet you too.
Hi, I'm so glad. So you're taking music appreciation classes now. Well, that's wonderful, because many, many uh, high school students in the United States do not have music appreciation at your age. So um, it's very good that, that you do.
Bugün New York'taki son günümüz. Beş günlük gezimizin sonuna geldik. Ee, ve bu gezi bize sanatsal, kültürel ve bilimsel yönden çok şeyler kattı. Ee, o yüzden çok mutluyuz.